Teşekkür ediyorum. Allah hayırlarını kabul etsin, daim etsin, ölmüşlerine rahmet olsun. Daha nice nice Ramazanlar kısmet olsun inşallah hepimize. Yarın arkadaşlar ısrarla mazbatamızı alacağız. Israrla seçim bürosundan bayraklarımızı alıp bayraklarımızı alıp yürüyerek ana caddeden adliyeye kadar gidip mazbatamızı almamızı istiyorlar. Ben de arkadaşları kıramam. Buraya bizi getiren halkımız, talep eden halkımız, halkımız ne diyorsa o olur. Üstüne laf olmaz. Yarın, yarın, yarın saat birde burada toplanırız. Bir, bir buçukta buradan bayraklarımızı alır, yürüyerek Türk bayraklarımızla adliyeye doğru gideriz. Mazbatamızı alıp belediyemize gideriz. Mevcut belediye başkanımızla beraber karşılıklı konuşmamızı yapar, mazbatamızı alır, görevimize başlarız. Hepimize, ilçemize, halkımıza hayırlı olsun. Ama biz mazbatayı almadan start verdik. Araç filolarımız geliyor ve sahadayız, hizmete başladık. Böyle bir bu bayram öncesi tiril tiril bir yumurtalık göreceksiniz. Zaten benim beş yıllık geçmişimde de hizmet var. Beş yıllık geçmişim hep hizmetle geçti. Size dedim ya, mazbatasız bir başkanımız var. Gerçekten canı gönülden kendini yumurtalığa adamış bir kardeşiniz olarak adım adım, sokak sokak gezmediğimiz, hizmet vermediğimiz sokak kalmadı. Bura ilçenin, bura köyün demeden bütün hizmetler büyük şehire bağlıymış gibi elimizden geldiğince hizmetlerimizi yerine getirdik. Bundan sonra kat kat hizmetler yağacak yumurtalığa. Yumurtalık gerçekten hak ettiği noktaya gelecek. Bu bayram farklı olacak. Bu bayram tertemiz sahiliyle, sokaklarıyla tiril tiril olacak. Ve Şunu da söyleyeyim. Biz buraya her gün oturmaya gelmedik. Ayın yirmisinden sonra yirmisine kadar tebrikleri kabul edeceğiz. yirmisinden sonra benim makamımda bulamazsınız. Onu söyleyeyim. Geldik de kaçtı gitti demeyin. Sahada olacağız. Çalışanın yanında olacağız. Hizmetkar olacağız. Hep çalışacağız. Hep çalışacağız. Tekrar Tekrar afiyet olsun diyorum. Hayırseverlere de teşekkür ediyorum. Allah kabul etsin. Çok çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum hepinize.
Diyoruz. Lütfen. Evet, harikasınız. Herkes telefonlarını ışıl açsın arkadaşlar.